Merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber koşul yapıları konusunu işleyeceğiz. Ee, öncelikle koşul yapısının ne olduğunu ve koşul yapısında kullandığımız kodları göstereceğim. Daha sonrasında Small Basic'te kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Ee, öncelikle Small Basic'te koşul yapıları e, belirli bir durumun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini kontrol etmek ve bu duruma göre farklı işlemler yapmak için kullanıyoruz. Bu yapılar sayesinde program belirli bir koşulun doğru ya da yanlış e, olmasına göre farklı yollar izleyebilir. E, örneğin bir kişinin e, ehliyet alması, alma yaşına göre e, işte yaşı on sekiz ve on sekizden büyük ise ehliyet alabilir, değilse alamaz gibi bir örnek bir koşul var burada. E, koşul nedir? on sekiz yaşından büyük olması e, ve on sekiz yaşından büyükse de e, ehliyet alabilir, değilse alamaz. E, bu tarz örnekleri biz hmm, koşul yapılarıyla yapıyoruz. If dediğimiz bir yapımız var. E, if eğer koşul doğruysa belirli işlemleri yapar. If else eğer koşul doğruysa bir işlemi, yanlışsa başka bir işlemi gerçekleştiriyor. E, if else, if else yapıları ise birden fazla koşulu sırayla kontrol ediyor. İlk doğru olan koşulun işlemini e, çalıştırıyor. Öncelikle size e, if yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Bakın e, burada ilk kısımda verdiğim bir yapı var. E, if'in kelime anlamı Türkçe olarak eğerdir. E, programlamada kontrol etmek istenen koşul e, if komutu sayesinde sorgulanıyor. Sonuca göre de biz if komutunun altına yazılan işlemleri çalıştırıyoruz. E, böylece e, iki durum arasında eğer e, karşılaştırmaları yapılıyor. Bakın burada mesela e, yapıyı vermişim. If demişim, eğer demişim, karşılaştırma. Mesela diyeceğim ki yaş büyükse on sekizden yapılacak işlem. Örnek veriyorum. E, işte ehliyet alabilir mesajını ekrana yazdırsın. E, sonda da end if yapısı var. Burada da if'imizi sonlandırıyoruz e, arkadaşlar. E, bunun haricinde e, else yapısı var. Bakın hemen ikinci kısımda şurada. E, buradaki else yapısı da iki koşul olduğunda koşulların sonucuna göre olumsuzluk durumunda E, yapılması gereken ve çalıştırılması gereken komutları çalıştırıyoruz. E, yine programlamada bazı durumlarda e, sadece karşılaştırmanın doğru olması durumunda işlem yapmak yetmiyor. E, işte yanlış olması gibi durumlarda da e, biz e, bir işlem yapmamız gerekiyor. Burada da else devreye giriyor. Bakın hemen kontrol ediyorum. If karşılaştırmayı yazdım. Yaş büyükse on sekizden yapılacak işlem ehliyet alabilir. Peki on sekizden küçükse, yani değilse ne yapacak? Bununla ilgili bir işlem yapması gerekiyor. İşte ehliyet alamaz mesajını verecek ve yine her zamanki gibi end if'imi koyacağım buraya. Ee, gelelim e, bir diğer konu başlığına. Ee, bakın burada sadece iki tane koşul değil, üç tane olabilir, dört tane olabilir. Ee, biz bu yapılarda da bazen programlamada e, birbirine bağlı birden fazla durumu kontrol etmemiz gerekiyor. E, bu durumu kullanılması gereken koşul yapısı ise else if yapısı. Örnek veriyorum. E, not durumuna bakıyorum. Mesela not elliden aşağıdaysa işte kaldı. elli ile altmış arasındaysa düz geçti. İşte yetmiş ile seksen dört arasındaysa teşekkür aldı. Ee, seksen beşin üstünde ise takdir aldı şeklinde mesela birden fazla koşul olabiliyor. Örneğin şuraya ne diyeceğim? Not ortalaması elliden küçükse kaldı. İşte yetmiş ile seksen dört arasındaysa teşekkür aldı. Ee, örnek veriyorum, üçüncü bir koşulum vardır. Ee, diyelim ki seksen beşin üzerinde ise takdir aldı. Değilse farklı bir not girişi yapınız lütfen. Değilse bunlar dışında örnek veriyorum sıfırın altında bir rakam girilmiştir, yüzün üstünde bir rakam girilmiştir. Bunu da else yapısı içerisinde kullanabiliyorum. Tabi bakın burada iki karşılaştırma var. Örneğin ne yapabiliriz? Şöyle de yapabilirim. Üçüncü bir karşılaştırmam da varsa gelip bir else if yapısı daha açabilirim. Bakın bu sefer de ne derim? İşte karşılaştırma üç, işlem üç şeklinde de kaç tane yapınız varsa buna göre de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Gene Small Basic'te bir örnek yapalım. Small Basic programımı açtım. Ee, önce ehliyet uygulamasını yapalım. Ee, öncelikle text window diyorum. Nokta write kullanıcıdan yaşını girmesini isteyeceğim. Yaşınızı giriniz diyorum. Giriniz.
Şöyle yazdım. Arkadaşlar bu kodları çalıştırdığım zaman bakın önce görelim, öyle ilerleyelim. Bakın yaşınızı giriniz diyor. Ee, şimdi ben yaşımı girdiğimde örnek veriyorum. Yaşımı girdim. Herhangi direkt ekran kapandı. Ben burada şunu yapmak istiyorum. Girilen yaşı bir değişkenin içerisine atamak istiyorum. Bir önceki derslerimizde görmüştük. Bir değişken oluşturuyorum. Yas isminde yazıyorum. Boşluk bıraktım. Değişken e, tanımlarken kullandığımız sembol ise neydi? Eşittirdi. E, text window nokta read diyorum. Değerli arkadaşlarım, artık buraya girilmiş olan yaş bu yas isimli değişkenin içerisine atanıyor ve saklanıyor. Bakın geldim. Örnek veriyorum. Yaşımı girdim. Enter'a bastım. Bakın e, bunu girdikten sonra ne oldu? Artık buranın içerisinde yaş var. Bundan sonraki kodlarıma göre de işlemlerimi yapabilirim. Enter'la bir alt satıra indim ve burada koşul yapımı yazmaya başlıyorum. Bakın i harfine başladım. If geldi. Enter'a bastım. Bundan sonraki yapımda parantezimi açtım. Diyorum ki yas değişkenim büyükse on sekizden, parantezimi kapattım. Then diyorum. Then bir alt satıra indim. Text window nokta write line diyeceğim. Ehliyet alabilir diyorum. Tırnağımı kapattım, parantezimi kapattım. Ee, end if diyelim şimdilik. Bakın çalıştırıyorum. Geldim. on dokuz yazdım. Bakın ehliyet alabilir yazıyor. Bakın geleyim on yedi yazayım. Ne olacak? Bir sonuç gelecek mi karşıma? on yedi yazdım. Bakın herhangi bir sonuç gelmedi. Çünkü ben sadece burada on sekizden büyük olan sayıları yazdım. Veya geleyim on sekiz yazayım. Bakın on sekiz yazdığımda da bir işlem yapmıyor. Çünkü burada büyüktür işareti kullandım. Bir önceki dersimizde operatörleri görmüştük. Büyük eşittir koyarsam da on sekiz de artık on sekiz ve on sekiz üstündeki sayıları kabul edecek. Bakın tıkladım. Artık on sekiz yazdığımda ehliyet alabilir diyor. Değerli arkadaşlarım, on sekizin altındaysa ehliyet alamaz mesajını vermesini istiyorum. O zaman bakın bu sefer az önce gösterdiğim ikinci yapıdaki kod gelecek. Bir olumsuzluk var. Tamam. Buradaki karşılaştırmam sağlandığında buradaki mesajım veriliyor. Ama buradaki karşılaştırmam sağlanmadığında, bu koşul yapım sağlanmadığında ne mesaj verecek? Bunu da else yapısıyla, e, göstermem gerekiyor. Bakın geldim. Bir alt satıra indim. Else yazıyorum. Seçtim. Text window diyorum. Text window nokta write line dedim. Parantez açtım. Ehliyet alamaz diyorum. Parantezimi kapattım. Tırnağımı da tabii ki de kapatıyorum. Yoksa hata alırım. Tıkladım. Bakın bu sefer on yedi yazdım. Bakın ehliyet alamaz şeklinde mesajını verdi bana. Bu bir örnekti. Hemen bunu kaydedelim. Ders üç diyeyim buna. Ders üç ve Enter tuşuna tıkladım. Arkadaşlar hemen yeni diyelim, bir örnekle daha pekiştirelim. Şimdi yeni dosyamı açtım. Eski dosyamı kapatayım. Bununla işim kalmadı. Şimdi şöyle yapalım. Farklı bir örnek yapalım. Text window diyelim. Text window nokta write line right diyelim. Yine yazı yan yana gelsin. Shift tuşuna bastım. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Birinci giriniz. Ya da şöyle diyelim. Notunuzu giriniz diyelim. Bu not durumuna göre şuraya hemen bir değişken tanımlayacağım. Not diyeceğim. Eşittir text window nokta read diyorum. Biraz yakınlaştıralım burayı. Arkadaşlar az önceki örneğin bir benzeri gibi oldu. E, notunu girecek. Notu buradaki değişkenin içerisine hafızasında tutacak. Geldim bir alt satıra iniyorum. Diyorum ki if diyorum. Bakın e, parantezimi açtım. Diyorum ki not diyorum. Küçükse ya da evet küçükse diyelim kırk dokuzdan kapattım. Then diyorum. Then then alta indim. Text window nokta write line parantez açıyorum. Tırnak içerisine kaldı diyorum. Sınıfta kaldı diyelim. Biraz daha açıklayıcı olsun. Sınıfta sınıfta kaldı dedim. Sonra alta indim. Burada bakın bu sefer diyeceğim ki elli ile altmış dokuz arasındaysa bu sefer ne olacak? Ee, düz geçti diyeceğim. Else if yapımı kullanacağım. Else if geldim parantezimi açıyorum. Diyorum ki not büyükse elliden, bakın farklı bir operatör kullanacağım burada. And ve not küçük ve eşitse altmış dokuza Geldim tekrar then. Biraz satıra iniyorum. Text window nokta write line düz geçti diyorum. Düz geçti. Tırnağı kapattım. Parantezi kapattım. Hemen bu yapıda tekrar devam edeceğim. Bakın geldim. Tekrar yazmıyorum. Kontrol C ile kopyaladım ya da burada seçtikten sonra kopyala dedim. Satırın sonuna geldim. Enter'la altı indim ve yapıştır diyorum. Şu else if'i geri çekeceğim. Şöyle. Burada diyorum ki not büyükse yetmişten, yetmişe de tabii eşit olması gerekiyor. Ve büyük küçük eşitse seksen dörde. Bu not aralığındaysa teşekkür alsın. Teşekkür alsın. Ve bir koşul daha yapacağım. Şunu alayım bu sefer. Kontrol V dedim. Arkadaşlar bu sefer de diyorum ki not seksen beşten büyükse, not seksen dörtten büyükse ve yüz yazıyorum. yüzden büyük de bir sayı olmasın. Takdir diyorum mesela. Takdir. Arkadaşlar bunlar dışında da bir not girilirse else text window nokta write line geçersiz not desin mesela. Geçersiz not girişi diyelim. Kapattım parantezimi. En sonda end if diyeceğiz. Yani bütün if'ler bitti değerli arkadaşlarım. Bakın burada e, kırk dokuzun altındaysa dedik. E, ne yapacak? Sınıfta kaldı diyecek. E, bu birinci karşılaştırmamdı. İkinci koşulum da şu. Not elliden büyük ve bakın burada farklı bir operatör kullandım. E, not küçük veya eşitse altmış dokuzda düz geçti. Sonra üçüncü koşulumu koştum. Teşekkür alacağı koşulu. Sonra takdir alacağı koşulu koştum. Bakın burada kaç tane koşulum var? bir, iki, üç, dört koşulum var. Beşincisi ise olumsuzluk durumunda. Çalıştıralım. Bakın diyor bir not girin. Önce kırk, yirmi gireyim. Mesela ne dedi? Sınıfta kaldı. Tekrar çalıştıracağım. Bu sefer mesela elli beş girdim. Düz geçti diyor. İşte yetmiş beş gireyim. Bakın ne dedi? Teşekkür aldınız girdiğim nota göre. Örnek veriyorum, bu sefer seksen yedi girdim. Bu sefer de takdir aldınız diyor. Peki yüzün üstünde bir sayı yazarsam, mesela örnek veriyorum yüz iki diyeyim. Bakın bu sefer de geçersiz not girişi yazdı. Koşul yapıları bu şekilde. Buranın içerisinde de yine operatörlerimizi gördük. Büyüktür, büyük eşittir operatörlerini, işte and operatörünü, bu tarz işlemlerimizi gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.